Piş. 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 Ay kalkayım bari. Ablam belki bir şey ister benden. Saat galiba çok geç. Bakayım saate. Oo, daha çok varmış ya sabah olmasına. Neyse ben de burada oturayım bari. Of of. Küçük kardeşim de var. Bu ikisi bana gerçekten bela ya. Ne yapacağım? Of of.
Ay bu ne ses ya böyle be.
Ne oldu abi ya? Efendim abi, bir şey mi oldu?
Ya bu ses ne be? Sen uyarmadın mı ses yapma diye.
Uyardın ama abla, ben ne yapabilirim? Çok ses çıkartıyor.
O zaman sessiz ya, ben uyuyorum herhalde.
Tamam abi ya.
Sus.
Kardeşime bir şey şöyle silah o çekiyor.
Sussun o da. Aa, ben sizi mi çekeceğim?
Buraya gel. Gel sen televizyonu açayım. Kapı çalıyor. Ay bu adam kim be, tipsiz. Ay bir de bana para veriyor. Yürü git. Kendini çok zengin zannediyorsun. Aptal sesini. Ya bunlar kim ya? Ya bir yere geliyor ya buraya ya. Gitsin aptal yay.
Ben çıkıyorum odamdan.
Küçük adam kim acaba?
Abla.
Ne?
Benim karnım çok acıktı. Ne yapacağız?
Gel gel.
Ne oldu?
Bak dolapta her şey var ya.
Hı hı.
Sen sadece pizza ye.
Ama pizza bayat.
Olsun, sana o yeter. Dur para vereyim o zaman, git kendine bir şeyler al, bekle.
Tamam.
Al şunu. Tamam mı?
Ayayamıyorum.
Dur ben sayayım şurada.
Heh, Adem.
Tamam. Hadi git bir şeyler al.
Tamam.
Ama fazla bir şeyler alma.
Tamam abi ya.
Sen ne yapıyorsun burada be? Ay neyse oturayım şuraya.
Ah! Sen gelme be çocuk.
Ay bilgisayara bakayım bari ama.
Sanki seni buradan hiç göremiyorum. O istediklerini almayacağım bu arada senin.
O kadar da Ay şunların odasına bak ne kadar güzel.
Bir de süt alayım. Tamam.
Ay ben niye bunu para verdiysem şimdi her şey alıp gelir. Ay neyse tuvalete gideyim ben de.
Tamam. Buyurun beyefendi. Ay benim poşeti. İyi günler. Hı.
Buradan yapalım. Geldim. Gel.
Kapıyı kapat.
Neler aldın?
Yiyecek bir şeyler aldım.
Neler aldın? Bakayım.
Şuraya koydum. Ay düşene vereyim. Ay poşet.
Doritos almışsın. Almışsın işte. Tamam, onları gevelen dur işte. Tamam mı?
Tamam.
Yedin mi?
Yiyorum.
Gel dışarı çıkıyor, sana Moya alalım. Hadi gel.
Geliyorum abi ya.
Allah'ım yarabbim. Sen dur burada, çağıracağım seni. Ben arabayı hazırlayayım.
Tamam.
Sakın gelme. Gel, hazırladım arabayı.
Geldim. Aç geliyorum. Hı.
Kardeşim de birisi var. Arkaya.
Bindi.
Bak Maya'ya öyle açık maçık alma, tamam mı?
Tamam.
Kredi kartımda zaten çok az limit var. Sana harcıyoruz onu da.
İlla mayo mu almam gerekiyor?
Evet, başka bir şeyin var mı?
Yok.
İyi o zaman. Bir de kendine üst al bir tane.
Tamam.
Ben şuradan kendime bir şeyler bakayım. Ne güzel üstler varmış burada ya. Ben niye gelmedim ki daha önce?
Oluyor mu bu?
Sen karar ver ya, bana ne?
Tamam. Tamam abla, bu oluyor.
Tamam bekle ya, ben de kendime bir şeyler bakarım. Ne acele ediyorsun ha? Kızarım bak.
Tamam.
Üstüme başka bir şeyler seçeyim.
Tamam sen onu öde çık arabaya bekle beni.
Ödedim abi ya.
Tamam ben de bağlayayım kendime. Ondan sonra denize gideceğiz.
Of of. Ablam bana çok kötü davranıyor. Ben onu bırakıp gitsem mi acaba ya? Of, hiç bilmiyorum, çok kararsızım. Evet. Onu bir gün bırakıp gideceğim. Evin anahtarını da yediğini alacağım ve gideceğim başka bir yere. DK'ye gideceğim ben.
Ay ne konuşuyorsun ya?
Hiçbir şey abi ya. Öylesine.
Şimdi denize gideceğiz.
Tamam abi ya. Şu kardeşim nerede?
Gelir o gelir sana ne ya? Kendi hayatına kendi baksın. Hadi gel. Gel bak bir gel. Buraya buraya gel karaya. Nasıl olmuş üstüm?
Güzel olmuş abi ya.
Ha. Hadi çık çık geleceğim. Ay tamam hadi ben markete gidiyorum. Sen de bekle beni burada. Gitme bir yere.
Tamam abla, bekleyeyim.
Yüz ama anca tamam mı?
Tamam. Of of. Bakayım neler alacak ablacığım bana. Bak güzel. Ya ne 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 ne. Neyse. Ben de yüzeyim bari, şuradan atlayacağım. Hoppa. Oy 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 oy. No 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 no. Bakalım şu evde giyecek var mı?
Ay nasıl? Ama saat bırakma. Böyle böyle.
Ay kafam acıyor. Ay ay ay. Çok acıyor. Üf. Mi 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 mi.
Ben orada onu bıraksam ben eve giderim orada kalacaktı ya.
Aa, burada çok güzel şeyler varmış. Kıyafetler de var. Hatta bak burada. 2 saat sonra. Of ya, kaç saat oldu ablam hala gelmedi. Acaba beni bırakıp mı gitti yoksa? Unuttu mu beni acaba?
Of. Üşümeye başladım ya. Aa, ama o şimdi burada kıyafetler vardı. Gideyim kıyafetlerden bir şey giyeyim.
Ay şu kızı bir arayayım. Alo.
Aa. Alo efendim ablacığım.
Sen neredesin?
Abla ben denizde unuttun beni.
Ay bir işim vardı, onu hallettim ya. Ben sen de küçük bir şey sanıyorsun çocuk.
Beni almayacakmışsın.
Alacağım ya, arabaya park edeceğim, geleceğim.
Tamam abla.
Bir yere gitme.
Tamam. Bay bay. Of of. Neyse ben de şuradan giyeyim bir şeyler. Oh be, giydim hele şükür bir şeyler.
Ay geldik geldik. Ne korkuyorsun? Ben de sana bir şey giyeceğim, gelme.
Tamam abla. Bence bir yerde saçımı toplayacağım, böyle iki at yapayım. Şöyle iki at koyu yapayım geleyim. Tamam yaptım. Üstümü de değiştirdim tekrardan. At kuyruğu da yaptım. Çok güzel oldu. Abi ya.
Ne?
Hala giyinmedin mi?
Hayır. Git başımdan ya.
Of tamam abi ya. Ben
Ne kadar sıkıcı bir kardeş.
de şurada oturayım da telefonuma bakayım. Isabella seninle mezara ben. 300 400 del. Isabel, Isabel. Katkış pada ve katkış fana katkış.
Ay patlama patlama, gel. Neredesin sen?
Buradayım abi, oturuyordum.
Hadi yatağa git uyu. Saat geç oldu.
Ama eve gitmeyecek miyiz?
Hayır, burada kalacağız. Yürü git yatağa.
Tamam abi.
Yürü.
Tamam. Ne kızıyorsun ya, gideceğim.
Geç oldu saat.
Uyuyorum tamam. Bari ışığı kapat. <gasps> Piş.
Ay bu da ışığı kapatmış ya. Aç şunu.
Piş. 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 Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Melis aramızdan ayrıldı. Mete hala burada. Bu arada yağmur yağmaya başladı. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay, kanalıma abone olun.